Tabii hiç kimse şu an böyle bir şey beklemediği için acaba ne olur bilmiyorum. Bir kişi geldi mesela. dört, kırk üç, çoğalıyoruz. Şahane. Şimdi e, şu an nerede olduğumu merhaba herkese. Önce e, söylemek istiyorum. E, LÖSEV'in e, Bodrum e, Turgut Reis Kadıkale'sindeki tatil köyündeyiz, otelindeyiz. Burada e, lösemili e, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz tedavilerini tamamlamış, e, kemoterapilerini tamamlamış ama ayakta tedavisi devam eden e, çocuklarımızın hayatında belki hiç deniz görmemiş, e, hiç tatil yapamamış e, çocuklarımızı denizle, e, bu güzel ortamla şimdi birazdan göstereceğim, e, buluşturan bir e, yer burası. Ve burası her zaman söylediğimiz gibi aslında e, LÖSEV'in, e, LÖSEV'e destek veren, gelin arkadaşlar, LÖSEV'e destek veren sizlerin e, bağışlarıyla oluyor, olabiliyor ancak. E, o yüzden hazır e, buradayken e, birazcık burada daha evvel tedavisi tamamlanmış. E, şu an sapasağlam karşımda duran şahane gençler var. E, biraz onlardan dinlemenizi istiyorum aslında neyin ne olduğunu. E, burası kaç odalıydı arkadaşlar? E, otuz yok otuz küsür, kırka yakın odası olan aslında e, yine bir hayırsever tarafından LÖSEV'e bağışlanmış on odalı bir yerken e, yine yapılan bağışlarla tadilatı tamamlanmış ve otuz altı odaya e, çıkmış.
O, kırk.
E, onar e, kişilik gruplar halinde aileleriyle birlikte, çocukları genelde anneleriyle kabul ediyor burası. E, onun haricinde onar kişilik, e, pardon elli kişilik gruplar halinde on gün boyunca e, çocuklarımız, kardeşlerimiz burada tatillerini yapıyorlar. on günlük periyotlar halinde ellişer kişilik gruplarla. Ve dediğim gibi burada e, bu güzel kardeşlerimize daha önce bu yollardan yürümüş genç arkadaşlarımız eşlik ediyor. Onlara yol gösteriyor, destek oluyor. Şimdi sizleri tanıyalım. Buyurun.
Merhabalar herkese. Adım Ayşe. Ben de bu hastalığı atlattım. Ee, burada bu süreçte e, kardeşlerimiz iyileşmiş genç olarak bu şekilde.
Evet. Siz?
E, Merhabalar, ben e, Kadir Ulu, Batman'dayım.
Hı hı. Hı hı.
E, bu süreçte kardeşlerimizin gözlerindeki umutu getirmek için bana biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Hı hı. Hayır, estağfurullah, çok normal.
Arkadaşlarım şey olsa ben şey yapayım.
Aha, tamam.
E, onlara yol, yol göstermek için e, on beş gün oluyor.
Ne kadardır buradasın Umut?
İki ekip olarak e, geldim ben.
Aha, aha.
on beş gündür buradayım. Ne e, altı sene oldu hemen hemen aslında atlatalı.
Kaç sene oldu hastalığı atlatalı? Altı sene oldu.
Ama onlara yol göstermek, onlara abilik yapmak.
Altı sene oldu.
Hem bu yolda, bu yolda yür-, e, bu yolda ben de aynı hastalığı atlattığım için onlara yol gösterici olarak
Hı hı.
Hı hı.
Destek sağlıyorum. Onların gözlerindeki umudu görünce ben daha çok enerji buluyorum.
Destek sağlıyorsun. Canımsın, harikasın.
Teşekkür.
Siz?
Merhabalar, e, Rozerin ben de Urfalıyım.
Hı hı.
E, on sene önce tanım kondu benim.
Görünüyorsun değil mi bu arada?
Evet, görünüyorum.
Hı hı, tamam.
<laughs> on sene önce tanım kondu benim. üç senelik bir tedaviden sonra e, artık e, bu süreci de, tedavi süreci devam eden kardeşlerimin yanında olmaya devam ettim.
Hı hı. Hı hı.
E, şu an burada da o görevi görüyoruz zaten.
İyi ki varsın. Ne güzel, ne güzel.
Teşekkürler. <laughs> Şu an burada e, ben buraya yeni geldim.
Ne kadardır buradasın sen?
yirmi sekizinde geldim.
Hı hı. Hı hı. Ne kadar kalacaksın?
E, yedisine kadar buradayız biz.
Ay hadi bakalım.
Çocuklarımız gidene kadar buradayız.
Aynen.
Bırakmıyoruz onları.
Harika, şahane.
Çocuklara yol, yol
Evet.
Ee,
gösterici olarak bulunuyoruz işte.
Harika.
merhabalar, ben de e, İlhan.
Hı hı.
E, Van'dan geliyorum.
Hı hı.
E, bu mücadeleyi ben e, yaşadım. E, bu arada e, bu süreç atlattığım zaman, yaşadığım zaman Neslican Pay diye bir e, hastamız vardı o zaman.
Evet, hepimizin biliyoruz.
Evet.
Evet.
O zamanlar onu e, çok merak etmiştim. Tanıma, tanımak şeyiyle tanışamadık, nasip olmadı. E, ben atlattım. Sıra diğer kardeşlerimde. E, onlar için buradayım. Mücadele de veriyorum her zaman. Onlar için de her zaman <laughs> enerjiliyim. Enerjiyim gördüğünüz
Evet, enerji
<laughs> Hiç
gibi.
inanılmaz,
bitmiyor.
Hiç kalmıyor.
inanılmaz bir enerjileri var. Size tarif edemem.
Şu an
Yani müthişler gerçekten. Şimdi bir arkadaşımız daha var, ona dönmek istiyorum.
Evet, e, Muhammed ben, e, Şanlıurfa'dan geliyorum. Şanlıurfa genciyim. E, biz burada aslında şey yapıyoruz. Hüseyin Hoca'nın bahsettiği gibi bir bayrak var ve o bayrağı gelecek nesillere iletiyoruz.
Harikasın.
Biz de küçükken buradan başladık. E, yedi yıldır LÖSEV'deyim ben. Artık e, biz şey diyoruz, hani bizim bir yerden sonra artık e, tabii ki hayat şartları, herkesin bir hayat şeyi olacak. Ama bu devam edecek. Bir bayrak gibi, meşale gibi böyle elden ele vere vere geçireceğiz.
Canım benim.
Amacımız o. Şu an e, küçük kardeşlerimiz burada. Onlara yol gösteriyoruz. Onlara farkında olmalarını. Tam kanseri yendiler ama o süreçte farkında olmayan çok küçük çocuklardı yani.
Hı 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 hı.
Ama artık farkına varacaklar. Evet, biz kanser yendik ama kanser bitmedi ve devam ediyor. Biz ne yapabiliriz?
Hı hı.
Özellikle bu hastalığı ye- geçirmiş, iyileşmiş gençler olarak. Çünkü ben hep şeye inanmışımdır. Bizim bir amacımız var aslında. Hani biz kanser olduk ama hani öyle oldum, kanser yendim, bitti gitti değil aslında.
Hı hı.
Bize bir amaç şey oldu hani.
Hı hı.
O sırada bize bir amaç verildi ve bunu herkese e, ileteceğiz. Herkes farkına varacak ve öyle de elimizden geleni yapacağız. Çünkü bu kanser tek başına yeneceğiz bir hastalık değil maalesef. E, genellikle de şey oluyor böyle.
Sen ne kadar oldu iyileşeli?
Benim beş yıl geçti. Ben on altı yaşında yakalandım.
Çok şükür.
Kemik kanseriyim. Zor da bir hastalığım oldu ve ben iyi ki de kansere tanıştım diyorum. Çünkü çok değiştiriyor. Hani seni öldürmeyen şey seni çok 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 değiştiriyor. En azından farkına vardım.
Canım benim.
Ben şeye bakıyorum.
Hı hı.
Ne verdim, ne aldım.
Hı hı.
Evet, çok şey verdim ama aldığım şeyler de yani muazzam şeyler aldım.
Hı hı.
Arkadaşlarım var, her ilden arkadaşım var.
İyi insanlar tanıdım sizin gibi. Ya buradan gelip her gün bize ders veren hocalarımız var. İşte etkinlik yapıyoruz. Sürekli etkinlikle geçiyor.
Evet, neler yapıyorsunuz? Birazcık birazcık da burada neler olduğunu konuşalım. Neler yapılıyor burada? Yani e, şimdi çocuklar kemoterapi tedavileri bitiyor. Bittikten sonra ayakta tedavi süreçlerinde artık e, belli başlı testlerini yapıp uygunlukları da görüldüğü zaman buraya tatile geliyorlar.
Evet. Evet.
Peki ne yapıyorlar burada? Neler yapılıyor? Yani burası bir tatil köyü, yan geldik yattık, öyle bir şey yok.
Değil.
Burada ciddi bir, aynı zamanda burası bir kamp.
Evet.
Ve burada e, güzel eğitimler de veriliyor değil mi? Ben e, böyle konuştuk.
Kesinlikle evet.
Şimdi biraz da onlardan bahsedelim isterseniz.
Elbette. Aslında tam anlamıyla bahsettiğiniz gibi bir kamp süreci. Bu sadece çocuklarımız buraya tatil yapmaya gelmiyor.
Hı hı.
Hem eğlenirken hem de öğreniyorlar.
Hı hı.
Örneğin günlük rutinimizden bahsedeyim. Sabah erkenden uyanıyoruz. Erken kalkan erken yol alır diyoruz.
Evet, kesinlikle.
Enerjimiz bitmiyor. Sabah e, yedi, yedi buçuk gibi uyanma saatimiz. Biz tek tek zaten çocuklarımıza yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
O konuda müzikle uyanıyoruz, müzikle uyuyoruz.
Ne hoş. Harika.
<laughs> Kesinlikle.
Ay ne hoş.
Dans etmeyi de çok seven bir ekibiz ayrıca. Sabah yedi yedi buçuk uyanış saatlerimiz oluyor. Onun dışında e, olmazsa olmazımız andımız.
Hı hı.
Andımızla başlıyoruz güne. Sonra LÖSEV marşımız, sporumuz. Spor da
Ay çok
Spor olmazsa olmaz tabii ki de.
olmazsa olmaz. <laughs> Kesinlikle.
harika.
Sporumuz, ardından e, kahvaltıya geçiyoruz. Tabii kampımızın da kuralları var.
Hı hı.
Çocuklar da bir süre sonra bu kurallara adapte oluyor, alışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Kahvaltımızdan sonra da e, şimdi kampın kuralları olur. Kampta hem kamp yaparken de aynı zamanda çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Biz çocuklarımıza da bazı sorumluluklar ve görevlendirmeler
Sorumluluk almak için.
Harika.
veriyoruz.
İlerleyen
Müthiş.
Evet.
süreçlerde sorumluluk almak.
Örneğin e,
Çünkü size de bunlar böyle verildiği için bugün belki
Evet,
kesinlikle.
de şu anda buradasınız bu sorumluluk bilinciyle, değil mi?
evet. Kesinlikle. Gerçekten.
Evet, bir değil, biz burada bir birliğiz, bir ekibiz ve o ekip ruhuyla yapıyoruz bunları.
Harika.
Çocuklar, çocuklarımız da buna dahil oluyor. İsterseniz siz de devam edebiliriz sonrası için.
Evet, aynen. Evet.
Kahvaltıdan sonra zaten eğitimlerimiz oluyor.
Evet.
Hocalarımız geliyor, dışarıdan eğitimlerimiz geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bugün mesela yoga eğitimimiz oldu. Hiç ben yoga ile tanışmamıştım.
Harika. Drama eğitimi var galiba.
Bu- Burada aynen.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Evet.
Bodrum'da gerçekten e, burada gönüllü olarak eğitim vermek isteyen eğitimci arkadaşlarım, e, lütfen e, burada bir kapısını çalabileceğiniz şahane bir yer olduğunu da gözden kaçırmayın. E, bu aklınızın bir kenarında bulunsun. E, gerçekten burada şahane bir amaca hizmet edeceksiniz, öyle düşünün.
Her zaman bekleriz.
Ve e, gerçekten benim çünkü Bodrum'a yerleşmiş, hayatını şehirden biraz daha buraya, daha pastoral bir yaşama e, çevirmiş arkadaşlarım var. Neden olmasın? Pardon, sözümü kestim. Buyurun.
Onun dışında mesela bugün yoga eğitimimiz vardı.
Hı hı.
Hiç yoga yapmayan çocuklar vardı. Çok mutlu, çok heyecanlı.
Hı hı.
O gün onların gözlerindeki o umudu, o ışığı görünce biz daha çok enerjileniyoruz.
Hı hı.
Hem öğreniyoruz, hem öğretiyoruz, hem yol gösteriyoruz. Onlara sorumluluk sahibi ileriki süreçlerde yardımcı olmaları adına.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra deniz saatlerimiz oluyor. Denize giriyoruz. Mesela ben hiç deniz görmemiştim Batman dışında. İlk defa Bodrum'da LÖSEV sayesinde denizle tanıştım. O zaman çok mutlu olmuştum ve tarifi anlatılamaz bence yaşadığım bir duyguydu.
Harikaymış. Eminim.
Ve onun dışında ben, ben o zaman on beş yaşındaydım.
Kaç yaşındaydın? Ah muhteşem.
O zaman tanışmıştım LÖSEV'le.
Canım benim.
O zaman ben niye bir diğer kardeşlerim hayatlarına dokunmayayım?
Harika.
Ben niye böyle yapayım?
Peki burada yüzme dersi veriliyor mu?
<laughs>
Hocalarımız.
Maalesef verilmiyor hocalar.
<laughs> <laughs>
Ne
Ha,
Bu konuda bir
Biz şey
Bizler veriyoruz
eksiğimiz.
yapıyoruz yani.
yani.
Eksiğimiz
<laughs>
Evet, bakın burada bir eksik çıktı.
Evet, yüzme hocalarımız varsa.
Yüzmek, yüzme hocası varsa buraya yüzme hocası bekliyoruz. Tamam, okey, güzel, bu şey oldu. Evet, bu bunu not aldık.
yani arkadaşımız dediği gibi e, bir amaç yükleniyor bize.
Peki.
Evet ben hastalandım, ondan sonraki neler yapabilirim diye. Ben bir şey arıyordum.
Hı hı.
Evet hastalandım, bir şeyler dokunmak istiyordum.
Hı hı.
Ama maddi şartlar olsun, ekonomik şartlar olsun ona elverişli değil, müsaade etmiyordu.
Hı hı. Müsaade etmiyordu.
Ondan sonra LÖSEV'le tanışınca ben niye böyle olmuyorum?
Hı hı.
Zamanında benden de çok o destek oldular. Ben niye diğer kardeşlerim gözündeki umuda destek olmayayım diye.
Olmayayım diye devam ediyorsun.
yedi senedir LÖSEV'deyim ve e, hayatım boyunca LÖSEV'e destek vereceğim.
Hı hı.
Olmaya devam edeceğim. Çünkü onları en iyi anlayan biz oluruz diye.
Canımsın hepimiz.
Ve aslında bizler de burada e, neyin amacımızın neye vardığını görebiliyoruz çocuklarla.
Tabii ki. Hı hı hı.
Bu yüzden bırakmıyoruz bunu. Gerçekten gönül veriyoruz bu işe.
Evet.
Çünkü nereye ulaşabildiğini kendimizden biliyoruz.
Biliyorsunuz bu yolları çünkü yürüdüler, o, o taşları, o çakılları, o kuyuları, o çukurları, karanlık
Evet. O karanlık tüneli.
Mücadele ederek.
tüneli, adına her nerseniz umudu kaybedebileceğiniz noktaya kadar geldiğiniz bir yerden bahsediyoruz. Dolayısıyla buradaki savaşçılar, buradaki cesur çocuklar tabii ki o yolları yürümüş insanlar olarak diğer kardeşlerine bu yolu bu iyi niyetle, bu güzellikle e, aktarıyor olması benim için, yani hepimiz için bence muazzam bir şey. O yüzden desteklerimizi de bir noktada eksik etmemeliyiz ki e, burası yaşasın. Çünkü buranın sorunları da var. Ama e, günlük rutinimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyurun.
Ee, evet, deniz saatinde kalmıştık.
Evet.
Eğitimler, evet aynen. Deniz saati.
Ee, deniz saatinden sonra kısa bir duş ve dinlenme oluyor. Ondan sonra yemeğimiz hazır tabii.
Hı hı.
Ee, çocuklar direkt yemeğe geçiyor.
Hı hı.
Ee, kahvaltı, ara öğün ve yemeklerin belirli saatleri vardır.
Hı hı.
Hiçbir şekilde atlamıyoruz.
Her zaman.
Her çocuğumuza yedirmeye <laughs> çalışıyoruz hani.
Harika.
Ee, tabii tedavisi yeni bit- bitmiş e, çocuklarımız da var. Onlar e, aynen özel beslenmeleri gerekiyor.
Onların özel beslenmeleri gerekiyor.
Özellikle de onlarla ilgileniyoruz hani.
Tabii.
İştahları kapanmış oluyor.
Çünkü keme, kemoterapi gerçekten çok ciddi anlamda iştahı darmaduman eden bir maalesef tedavi.
Aynen.
Dolayısıyla o sistemi yeniden kurmak sizin o tatlı ellerinizden, güler yüzlerinizden geçiyor galiba, değil mi?
Ve şeflerimizi unutmayalım tabii. Çok güzel yemek yapan ve vitamin dolu
Şef.
Gördüm, gördüm.
şeflerimiz var. Ömer şefimiz.
Harika bir mutfak var arkadaşlar. Harika bir mutfak.
Ekip mükemmel.
Birazdan göstereceğim. Birazdan göstereceğim.
Evet, ondan sonra artık etkinliğe geçiyoruz. Ee, çocuklarımızla oyunlar oynayıp dans ediyoruz sürekli. Saat ona
Ay çok şeker.
Dans etmeyi
kadar.
Çok severiz.
severiz demiştim.
Evet, evet.
İki saat boyunca, <laughs> iki saat boyunca
<laughs>
Peki e, sonra akşam akşama kadar danslar, eğlenceler,
dans ediyoruz burada.
Kitap okuma saati.
kitap okumalı. Ha, kitap okuma
Evet.
Kitap okuma
saatimiz de var.
Mutlaka.
saatimizde tabii gün içerisinde kitap okuma saatlerimiz var.
Harika. Evet.
E, bir saate yakın.
Aha.
E, bir saat okuduktan sonra işte ye, yemeğe geçiyorlar.
Peki mesela o kitapları okuduktan sonra üzerine tartışıp konuşuyor musunuz?
Kesinlikle.
E, özet falan çıkarıyorlar.
Evet.
Harika.
Son gün bunun e, konu şeyini yapıyoruz yani
Özetlerini çıkarıyorlar.
Harika.
Sonra işte e, on gün, yani günün başından tutun, yani ilk kampın başından tutun son, son bir gün kala çıkmamıza böyle işte alıyoruz.
aramızda.
Ee, evet arkadaşlar bakalım kimler ne okumuş, kimler ne anlamış, ne kavramış diye özetlerini çıkaralım diyoruz.
Harika.
Çıkartıyorlar, bizlere sunuyorlar. Tabii biz de gurur duyuyoruz onlarla.
Şahane. Ne güzel. Bravo.
<laughs> Deniz.
Çünkü eğitimsiz olmuyor. Eğitim çok önemli.
Kesinlikle.
Hele ki e, Üstün Hocam beni duyuyorsanız, şu anda bu yayını e, dinliyorsanız burada kulaklarınızı çınlattık.
Şirin babamız.
Burası
Şirin.
Şirin Baba.
Şirin Baba mı diyorsunuz?
Evet, Şirin
Evet.
Şirin Baba.
Baba.
Bak ya, burada sadece e, yan gelip yatmak e,
Şirin Baba doğru.
Olmuyor.
mümkün değil. Burada mutlaka bir eğitim olacak e, şeklinde e, şeyi vermiş o. E, ne denir ona? E, konu aynen bir, bir o şeyi vermiş yani ve e, burada gerçekten e,
Komutan.
Eğitici, öğretici.
hayat böyle devam ediyor. Peki sonra akşam ne yapıyorsunuz?
Ya ben e, daha çok başka bir şey demek istiyorum. Biz bir de burada şey yapıyoruz.
Aa, buyurun.
Aynı zamanda çocukları mesela sosyalleştiriyoruz. Hani hayatında hiç grupla oyun oynamayan, mesela çok utanan oluyor ya ben yapamam edemem falan.
Aha. Hı hı.
Niye yapamıyorsun? Hani herkes senin gibi zaten bizim en güzel yanımız da o. Mesela biz ilk tanıştığımızda hiç kimse bir diğerini hor görmüyor.
Hı hı.
Yüksekten görmüyor. Çünkü biz aynıyız.
Hı hı.
Aile.
Aynı yollardan geçtik, aynı şeyler çektik, aynı acıları gördük. E, yani bu bizi biraz birbirimize bağlıyor. Ben ilk tanıştığımda da iki bin on yedide kampa geldim. Hani otuz arkadaş, otuz kişiyiz falan böyle. Hiç yabancılık çekmedim. Direkt adapte oldum.
Hı hı.
Biraz da burada aslında LÖSEV'in en büyük e, görünmeyen şeyi sosyalleştiriyor. Hani mesela e, topluluk konuda konuşma, işte kamera karşısında konuşma gibi şeyler hep burada öğrendim ben mesela. İlk geldiğimde Şanlıurfa'dan kalkmış buraya gelmiş, hiçbir şey bilmeyen, ergenliği bitmiş bir çocuktum. Hep burada geliştirdim kendimi. Hep arkadaşlarımla konuştum, fikir alışverişinde bulundum.
Müthişsin.
E, bazen kendi e, bana saçma gelen fikirlerim oldu. Arkadaşlarımdan edindim, kendime bir şey aldım. Biraz da bu aslında e, bunu çok yapıyoruz.
Hı hı.
Sosyalleştiriyoruz. Hadi kalk sen konuş.
Hem sosyalleşiyorsunuz hem de fikirlerinizi, e, düşüncelerinizi birbirinizi yargılamadan
Kesinlikle.
Evet.
sadece anlamak ve dinlemek merkezinden e, tartışabilme olanağınız var. Yani böyle bir alan da sağlanmış oluyor size.
Evet. Yani hani o ona bir şey söyleyemiyor. Senin rengin böyle, senin kültürün, senin ırkın, şey, hiçbir şey yok.
Hı hı.
Hepimizin bir ortak şeyi var. Bunun için buradayız.
Müthiş.
Ve en fazla benim için hani değer verdiğim şey sosyalleşmek.
Hı hı.
Burada hiç, yani ben de mesela görüyorum. İşte Diyarbakır'dan gelen, ne bileyim Aydın'dan gelen çocuklarımız oluyor. Hiç konuşmuyorlar, böyle yalnız oturuyor. Üçüncü gün artık o aşılıyor böyle.
Hı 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 hı.
Üçüncü gün artık böyle hatta
Görseniz var ya.
En yakın arkadaş.
giderken buradan ağlamaya falan başlıyorlar.
Ah canlarım
Ayrılıyorlar diye.
Evet.
benim. Ah can.
Ayrılıyorlar diye. Sonra evet.
İnsan evi gibi gördüğü yerde tabii ki bunu e, hisseder her çocuk. E, zaten bu duygu bu şeyini, o duygulanımı o yaşar yani. Nasıl yaşamaz?
Aynen. Sonra ondan sonra bitmeyen bir arkadaşlık var.
Harika.
Kesinlikle.
Evet.